Üç ayların faziletleri. Halk arasında üç aylar olarak bilinen aylar hangileridir ve bunların özelliği, kıymeti nedir? Allahu Teala kullarına çok acıdığı, merhamet ettiği için, bazı günlere, gecelere ve aylara kıymet vermiş, bu zamanlarda yapılan dua ve tövbeleri kabul edeceğini bildirmiştir. Kullarının çok ibadet yapmaları, yalvarmaları, dua ve tövbe etmeleri için bu zaman dilimlerini sebep kılmıştır. Halk arasında üç aylar olarak bilinen Recep, Şaban ve Ramazan aylarını da kullarının yalvarmaları, dua ve tövbe etmeleri için sebep kılmıştır. Bu mübarek üç ayların ilki Recep ayıdır ki Adem aleyhisselamdan beri kıymetliydi. Her ümmet bu aya saygı gösterirdi. Recep, muhterem, kıymetli demektir. Hadis-i şeriflerde, Recep Allahu Teala'nın ayıdır. Recep ayına ikram edene, saygı gösterene Allahu Teala, dünyada ve ahirette ikram eder. Recep-i Şerif'in bir gün evvelinden, bir gün ortasından ve bir gün de sonundan oruç tutana, Recep-i Şerif'in hepsini tutmuşçasına, Hak Teala ihsanda bulunur, buyuruldu. Üç aylardan ikincisi Şaban ayıdır. Hadis-i şeriflerde buyuruldu ki, Şaban-ı Şerif benim kendime mahsus bir aydır. Hak Teala Arş-ı Ala'nın meleklerine azameti şaniyle buyurur ki, ey benim meleklerim, gördünüz mü, benim kullarım sevgilimin ayına nasıl hürmet ediyorlar. İzzetim celalim hakkı için ben de kullarımı af ve mağfiretime nail eyledim. Her kim Şaban-ı Şerif'te üç gün oruç tutarsa, Hak Teala, cenneti alada ona bir yer hazırlar. Üç ayların üçüncüsü ise Ramazan ayıdır. Hadis-i şerifte, Ramazan ayı gelince, cennet kapıları açılır. Cehennem kapıları kapanır ve şeytanlar bağlanır, buyuruldu. Sual, üç ayların fazileti nedir? Cevap. Recep ayı, dört kıymetli aydan biridir. Bir ayeti kerime meali. Allah'ın gökleri ve yeri yarattığı günden beri ayların sayısı on ikidir. Bunlardan dördü, haram, hürmet edilen aylardır. Tevbe otuz altı. Resulullah Efendimiz, Recep ayına çok değer verir ve, Ya Rabbi, Recep ve Şaban'ı bizler için mübarek kıl ve bizi Ramazan'a eriştir, diye dua ederdi. Recep ayının faziletiyle ilgili birkaç hadisi şerif, haram aylar, Recep, Zilkade, Zilhicce ve Muharrem'dir. İbn Cerir. Haram aylarda Perşembe, Cuma ve Cumartesi günleri oruç tutana iki yıllık ibadet sevabı yazılır. Taberani. Haram aylarda bir gün oruç tutup bir gün yemek çok faziletlidir. Ebu Davud. Recep ayında dokuz gün oruç tutanın günahları sevaba çevrilir. Gunye. Recep ayında Allahu Teala'ya çok istiğfar edin, çünkü Allahu Teala'nın, Recep ayının her vaktinde cehennemden azat ettiği kulları vardır. Ayrıca cennette öyle köşkler vardır ki ancak Recep ayında oruç tutanlar girer. Deylemi. Allahu Teala, Recep ayında oruç tutanları mağfiret eder. Gunye. Recep'in bir gün başında, ilk günlerinde, bir gün ortasında ve bir gün de sonunda, son günlerinde, oruç tutana, ayın hepsinde tutmuş gibi sevap verilir. Miftahül Cennet. Ramazan ayı dışında Allah rızası için bir gün oruç tutan, iyi bir yarış atının bir asırda alacağı mesafe kadar cehennemden uzaklaşır. Ebu Yala. Şu beş gecede yapılan dua geri çevrilmez, Ragaib gecesi, Şaban'ın on beşinci gecesi, Cuma gecesi, Ramazan bayramı ve Kurban bayramı gecesi.
Allahu Teala, Recep ayında hasenatı kat kat eder. Bu ayda bir gün oruç tutan, bir yıl oruç tutmuş gibi sevaba kavuşur. Yedi gün oruç tutana, cehennem kapıları kapanır. Sekiz gün tutana cennetin sekiz kapısı açılır. On gün tutana, Allahu Teala istediğini verir. On beş gün oruç tutana, bir münadi, geçmiş günahların affoldu, der. Allahu Teala, Nuh aleyhisselamı Recep ayında gemiye bindirdi. O da, Recep ayını oruçlu geçirip oradakilere oruç tutmalarını emretti. Taberani. Recep'te, takva üzere bir gün oruç tutana, oruç tutulan günler dile gelip, Ya Rabbi, onu mağfiret et derler. Ebu Muhammed. Recep'in ilk cuma gecesine Ragaib gecesi denir. Her cuma gecesi kıymetlidir. Bu iki kıymetli gece bir araya gelince, daha kıymetli oluyor. Allahu Teala, bu gecede, müminlere, ragibetler, ihsanlar, ikramlar, yapar. Ragaib, ihsanlar, ikramlar demektir. Bu geceye hürmet edenleri affeder. Regaib gecesi yapılan dua kabul olur, namaz, oruç, sadaka gibi ibadetlere, sayısız sevaplar verilir. Şaban ayı. Resulullah Efendimiz, Şaban ayına da çok değer verir ve, Ya Rabbi, Recep ve Şaban'ı bizler için mübarek kıl ve bizi Ramazan'a eriştir, diye dua ederdi. Ayşe validemiz buyuruyor ki, Resulullah'ın, hiçbir ayda, Şaban ayından daha çok oruç tuttuğunu görmedim. Bazen Şaban'ın tamamını oruçla geçirirdi. Buhari. Şaban ayının faziletiyle ilgili üç hadisi şerif. Şaban, öyle faziletli bir aydır ki, insanlar bundan gafil olurlar. Bu ayda ameller, alemlerin Rabbine arz edilir. Ben de amelimin oruçluyken arz edilmesini isterim. Nesai. Ramazan'dan sonra en faziletli oruç, Şaban ayında tutulan oruçtur. Tirmizi. Şaban ayında üç gün oruç tutana, Allahu Teala cennette bir yer hazırlar. Kaynak. Oğul İlmihali. Kaza orucu borcunuz olmasa bile, bu oruçları tutarken, ilk veya son kazaya kalan Ramazan orucunu tutmaya diye niyet etmeli. Bünyesi zayıf olanın, Şaban'ın on beşinden sonra oruç tutmayıp, farz olan Ramazan-ı Şerif orucuna hazırlanması iyi olur. Sağlığı yerinde olan ise, Şaban ayının çoğunu, hatta tamamını oruçlu geçirebilir. Berat gecesi, Şaban ayının on beşinci gecesidir. Yani on dört Şaban'ın bittiği günün gecesidir. Hadis-i şeriflerde buyuruldu ki, Şaban'ın on beşinci gecesini ibadetle, gündüzünü de oruçla geçirin. O gece Allahu Teala buyurur ki, af isteyen yok mu, affedeyim. Rızık isteyen yok mu, rızık vereyim. Dertli yok mu, sıhhat, afiyet vereyim. Ne isteyen varsa, istesin vereyim, bu hal, sabaha kadar devam eder. Kaynak. İbn-i Mace. Şu beş gecede yapılan dua geri çevrilmez. Ragaib gecesi, Berat gecesi, Cuma gecesi, Ramazan ve Kurban Bayramı gecesi. Bu geceyi ganimet bilmeli, tevbe istiğfar etmeli, kaza namazı kılmalı, Kur'an-ı Kerim okumalı, bilhassa ilim öğrenmelidir. En kıymetli ilim, doğru yazılan ilmihal bilgileridir. Ramazan ayı. Peygamber Efendimiz, Ramazan-ı Şerif'in fazileti hakkında buyuruyor ki, Ramazan ayı mübarek bir aydır. Allahu Teala size Ramazan orucunu farz kıldı. O ayda rahmet kapıları açılır, cehennem kapıları kapanır, şeytanlar bağlanır. O ayda bir gece vardır ki, bin aydan daha kıymetlidir. O gecenin yani Kadir Gecesi'nin hayrından mahrum kalan, her hayırdan mahrum kalmış sayılır. Nesai. Hadis-i şeriflerde buyuruldu ki, Ramazan ayı gelince, hayır ehli, hayra koş, şer ehli, kötülüklerden el çek denir. Nesai. Ramazan gelince, Allahu Teala meleklere, müminlere istiğfar etmelerini emreder. Eylemi. Farz namaz, sonraki namaza kadar, cuma, sonraki cumaya kadar, Ramazan ayı, sonraki Ramazana kadar olan günahlara kefaret olur. Taberani. Peş peşe üç gün oruç tutabilenin, Ramazan orucunu tutması gerekir. Ebu Nuaym. Bu aya Ramazan denmesinin sebebi, günahları yakıp erittiği içindir. Mansur. Ramazan'ın başı rahmet, ortası mağfiret, sonu ise cehennemden kurtuluştur. Ebi Dünya. İslam, kelime-i şehadet getirmek, namaz kılmak, zekat vermek, Ramazan orucunu tutmak ve hac etmektir. Müslim. Allahu Teala'nın gözlerin görmediği, kulakların işitmediği ve hiç kimsenin hayaline bile gelmeyen nimet dolu sofrası ancak oruçlular içindir. Taberani. İmam-ı Rabbani Hazretleri de buyuruyor ki, mübarek Ramazan ayı çok şereflidir. Bu ayda yapılan nafile namaz, zikir, sadaka ve bütün nafile ibadetlere verilen sevap, başka aylarda yapılan farzlar gibidir. Bu ayda yapılan bir farz, başka aylarda yapılan yetmiş farz gibidir. Bu ayda bir oruçluya iftar verenin günahları affolur. Cehennemden azat olur. O oruçlunun sevabı kadar, ayrıca buna da sevap verilir. O oruçlunun sevabı hiç azalmaz. Bu ayda, emri altında bulunanların işlerini hafifleten, onların ibadet etmelerine kolaylık gösteren amirler de affolur, cehennemden azat olur. Ramazan-ı Şerif ayında, Resulullah esirleri azat eder, her istenilen şeyi verirdi. Bu ayda ibadet ve iyi iş yapabilenlere, bütün sene bu işleri yapmak nasip olur. Bu aya saygısızlık edenin, günah işleyenin bütün senesi, günah işlemekle geçer. Bu ayı fırsat bilmeli, elden geldiği kadar ibadet etmelidir. Allahu Teala'nın razı olduğu işleri yapmalıdır. Bu ayı, ahireti kazanmak için fırsat bilmelidir. Kur'an-ı Kerim Ramazan'da indi. Kadir Gecesi bu aydadır. Ramazan-ı Şerif'te iftarı erken yapmak, sahuru geç yapmak sünnettir. Resulullah bu iki sünneti yapmaya çok önem verirdi. İftarda acele etmek ve sahuru geciktirmek, belki insanın aczini, yiyip içmeye ve dolayısıyla her şeye muhtaç olduğunu göstermektedir. İbadet etmek de zaten bu demektir. Hurma ile iftar etmek sünnettir. Bu ayda, her gece, cehenneme girmesi gereken, binlerce Müslüman affolur, azat olur. Bu ayda, cennet kapıları açılır. Cehennem kapıları kapanır. Şeytanlar, zincirlere bağlanır. Rahmet kapıları açılır. Allahu Teala, bu mübarek ayda onun şanına yakışacak kulluk yapmayı ve Rabbimizin razı olduğu, beğendiği yolda bulunmayı, hepimize nasip eylesin.
Açıktan oruç yiyen, bu aya hürmet etmemiş olur. Namaz kılmayanın da oruç tutması ve haramlardan kaçınması gerekir. Bunların orucu kabul olur ve imanları olduğu anlaşılır. Ramazan'da oruç tutmak hakkındaki hadis-i şeriflerde buyuruluyor ki, Ramazan orucu farz, teravih namazı ise sünnettir. Bu ayda oruç tutup gecelerini de ibadetle geçirenin günahları affolur. Nesai. Ramazan orucunu farz bilip, sevap bekleyerek oruç tutanın günahları affolur. Buhari. Ramazan bereket ayıdır. Allah bu ayda, günahları bağışlar, duaları kabul eder. Bu ayın hakkını gözetin. Ancak cehenneme gidecek olan, bu ayda rahmetten mahrum kalır. Taberani. Ramazan ayında ailenizin nafakasını geniş tutun. Bu ayda yapılan harcama, Allah yolunda yapılan harcama gibi sevaptır. İbni Ebi Dünya. Oruçlunun susması tesbih, uykusu ibadet, duası makbul, ameli de çok sevaptır. Deylemi. Oruçlu iken çirkin konuşmayın. Biri size sataşırsa, ben oruçluyum, deyin. Buhari. Ramazan-ı Şerif'te oruç tutmak çok sevaptır. Özürsüz oruç tutmamak büyük günahtır. Hadis-i şerifte özürsüz Ramazan'da bir gün oruç tutmayan, bunun yerine bütün yıl boyu oruç tutsa, Ramazan'daki o bir günkü sevaba kavuşamaz buyuruldu. Tirmizi ama orucu kazaya bırakmayı mubah kılan dini bir mazeret varsa, o zaman Ramazan orucunu kazaya bırakmak günah olmaz. Soru. Şaban ayı, Peygamber Efendimiz'e mahsus bir ay olduğuna göre, bu aya hürmet edenler de, bunun karşılığını görecekler midir? Cevap, bu aylara hürmet edenler, saygı gösterenler, bunun karşılığını elbette göreceklerdir. Zira Peygamber Efendimiz, Şaban, benim kendime mahsus bir aydır. Hak Teâlâ Arş-ı Alâ'nın meleklerine buyurur ki, ey benim meleklerim, gördünüz mü, benim kullarım sevgilimin ayına nasıl tazim ve hürmet ediyorlar. İzzim, çelalim hakkı için ben de kullarımı af ve mağfiretime nail eyledim, buyurmuştur. Recep ayına saygının neticesi. Sual, Recep ayı, her ümmet için kıymetli miydi ve her ümmet bu aya saygı gösterir miydi? Cevap, Recep ayı, Adem aleyhisselamdan beri kıymetliydi. Bu ayda muharebe etmek günah idi. Her ümmet, bu aya saygı gösterirdi. Recep demek, müreksep, muazzam, muhterem, kıymetli demektir. Farisi Enisü Vazi'nin kitabında deniyor ki, İsa aleyhisselam zamanında bir genç güzel bir kıza tutulmuştu. Ona kavuşmak için çırpınıyordu. Nice zaman sonra söz aldı. Bir akşam odada buluştular. Genç pek sevinçliydi. Ansızın pencereden hilali, yeni ayı gördü. Bu hangi aydır, dedi. Kız, Recep deyince, genç toparlandı, gitmek için hazırlandı. Kız şaşırıp, ne oluyorsun, dedi. Genç, babalarımdan işittim. Recep ayında günah işlenmez. Bu aya saygı gösterilir, deyip, özür diledi ve evine gitti. Allahu Teala, İsa aleyhisselama vahiy gönderip, olanları bildirdi. Bu genci ziyaret et, selamımı söyle, buyurdu. Genç, Recep ayına gösterdiği bir saygı için, büyük bir peygamberin kendine gönderildiğine sevinerek iman etti. Bir mümin oldu. Recep ayına gösterdiği bir saygı sebebi ile, iman şerefine kavuştu. Hadis-i şerifte de, Recep Allahu Teala'nın ayıdır. Recep ayına ikram edene, saygı gösterene Allahu Teala, dünyada ve ahirette ikram eder, buyuruldu.
Recep ayında hareketsiz kalanlar. Sual, Recep ayında Allah'ın sevgili kulları varmış ve Recep ayı boyunca bunlar hiç hareket etmezlermiş deniyor. Böyle bir şey var mıdır? Cevap, bu konuyla alakalı olarak Muhyiddin Arabi Hazretleri Fütuhat-ı Mekkiye kitabında şöyle yazmaktadır. Allahu Teala'nın sevgili kullarından bir grup vardır ki onlara Recebi derler. Onlar kırk kişidir. Sayıları artmaz ve eksilmez. Recep ayında hiç hareket etmezler. Ayakta duramadıkları gibi oturamazlar da. Ellerini, ayaklarını ve gözlerini dahi kıpırdatacak kuvveti kendilerinde bulamazlar. Recep ayının ilk günlerinde bu hal üzere olurlar. Günden güne bu halleri hafifler. Şaban ayı girince, bu halleri kalkar. Bazen onlardan bir kısmında bu keşif halleri kalıp, bir sene devam eder. Recebilerden birini gördüm. Onda Rafizilerin durumunu keşfedip görme hali baki kalmıştı. Tanımadığı bir Rafiziyi domuz şeklinde görür ve sen Rafizisin, tevbe et derdi. O Rafizi tevbe ederse, onu insan suretinde görürdü ve sen gerçekten tevbe ettin, derdi. Eğer o kimseyi yine domuz suretinde görürse, yalan söylüyorsun, sen tevbe etmedin, derdi. Bir gün Şafii mezhebinde oldukları ve iyi kimseler olarak tanınan iki kişi huzuruna geldiler. Meğer o iki kişi dıştan iyi görünmelerine rağmen, Rafizi imişler. Hazreti Ebu Bekir ve Hazreti Osman hakkında yanlış ve kötü düşüncelere sahip imişler. O zat huzuruna gelen bu iki kişiye dışarıya çıkmalarını söyledi. Sebebini sorduklarında, ben sizi domuz şeklinde görüyorum, dedi. O iki kimse o anda kalplerinden tevbe ettiler. Bunun üzerine o zat, şimdi tevbe ettiniz. Çünkü şu anda sizi insan suretinde görüyorum, dedi. O kimseler buna çok şaştılar ve bozuk itikatlarından tamamen vazgeçtiler.